Evet arkadaşlar. Çayırımıza geldik. Malum. Biraz bir şeyler topluyoruz öyle. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi böceklerle arkadaş ev dönmüş mantarımızı. Gayet güzel. Şu çok iyi. Şu an lezzet olarak. İkisini de alıyoruz. Yola devam ediyoruz. Gayet güzel. Bakalım. Gayet iyi böyle bir tepenin, ormanın biraz üstünde çayırda gayet güzel çıktı. İki tane denk geldim. Koca alanda şu an. Bakalım belki bir yer buluruz. Şimdilik bu kadar.